Bu akşam da çok aile var ya. Orada yani işkence demek ki olayı kalmamış burada.
Değil mi?
Yani akşam da gelinebilir buraya.
Aile yeri.
Tabii canım, baksana.
Sağlı sollu arabalar çekmişler zaten böyle.
Yani.
Araba da hemen dibinde olunca rahat oluyor. Park var ya. Çocuk parkı var.
Çocuk var, aile var.
Güzelmiş. Ha.
Güzel yani.
İyi, çok güzel. Belediye burayı 2020 yılında açınca burayı tekrardan düzeltip güzel olmuş.
Evet.
Boş yerler de çok değil mi?
Tuvalet olayı çok.
He, tuvalet yok. Adım başı tuvalet var ya.
Evet, o çok iyi.
O çok iyiydi yani. Ormanlık alanı da var. Bayağı rahat rahat. İnsanlar içinde takılıyorlar.
Yani hamak, istediğin yere hamak kurabilirsin buraya. Hamak, tam hamaklık yerler.
Değil mi? Bir de yakın ya.
Evet. Ya şehrin içi burası ya. Yani otopark olarak da sorun yok bence yani otoparkta.
Hiç yok. Ne kadar dolu olursa olsun burası hiç yok.
Evet.
Bura nereye gidiyor ya? Çıkış mı? Burada otopark alanı değil mi? Bomboş burası.
Tabii tabii, burası otopark alanı. De millet hani yol boyunca piknik yaptığı yere yakın
Bomboş. Olunca.
yerlere olsun diye arabasını çekiyorlar. Yoksa <coughs> ama hafta içerisi şu doluluğu düşünürsem hafta sonu cumartesi pazar burada yer bulacağımızı zannetmiyorum ben.
Değil mi? Tıklım tıklım olur.
Tabii. Hafta içerisi bakın lavabo var dışarıda, lavabolara falan baksana böyle.
He.
El ayak yıkamak için, ne bileyim bir şeyler yıkamak için. Çok iyi yani ya.
Şu ileride de var. Çeşmeler var bir sürü. Çok güzel düzeltmişler buraları.
Evet.
Ve çoğu yerde çöp kutusu yok. Burada var çöp kutusu. Çok fazla.
Hı. Adım başı çöp kutusu var ya. Baksana çöp kutularına. 3 adımda bir çöp kutusu var. Yani insanlarımız temiz olursa temiz kalır. 3 adımda bir çöp kutusu var burada.
He. Çok güzel.
Hem Keçiören'e yakın oluşu çok güzel ya.
Değil mi?
Tabii canım, Pursaklara bile varmıyorsun ya.
Keçiören Pursaklara varmadan zaten sağa sapıyorsun. Oradan.
Pursaklara varmadan değil, o şey protokolü Furkon'un oradan sapıyorsun sağa.
Furkon'un oradan değil mi?
Hı.
Doğru.
Yani Pursaklara çıkan yokuşu, Hasköy yokuşunu çıkmıyorsun bile yani.
Ve küçük bir yer de değil. Gerçekten büyük bir yer yani.
Kocaman zaten bu çektiğimiz video üçte birinin biridir belki de.
Evet. Bak yola da açmış yola Ali. Yola bile koymuşlar şeyi. Bankı.
<laughs>
Yolda bile bankı var yani.
Her yer rahat. Buna da burada oynaşıyor.
Doğa, tabiat. Hepsi mevcut burada.
Çeşme akıyor burada da. Çöp kutusu koymuşlar yanına.
Evet.
Çöp kutusu olayı çok önemli ya.
Bak orası bir ayrı piknik alanıydı Ali. Ada şeklinde, burası ayrı piknik alanı karşısı.
Değil mi?
Bak sol tarafta da burada sollu sağlı piknik alanı var.
Bir tuvalet yine banyo var bu. Tuvalet var yanında. Kocaman. Tek yönmüş burası. Yol boyunca yasak.
Yol küçük olduğu için araç burada park etmiyor.
Park etmek yasak.
Bak kamelyalarda da ışık da var yani kamelyalarda Ali.
Yok, onlar kendi takmış.
Öyle mi? Ha.
Ha, kendi takmış onlar. Engelli akü şarj yeri de var. Yine tuvalet.
Ben merdiven olayını diyordum ama şurada engelli çıkış yeri de varmış. Yapmışlar yani.
Şey de çok önemli bu süt çocuğu emziren anneler için o da yapmışlar. O da çok önemli.
Evet.
Ormana bak ya. Kaç senelik ağaçlardır bunlar ya.
Yani benim yaşımla bir kere kesin benden büyük yani burası. Ben 55 yaşındayım. Demek ki 80-90 yıllık ağaçlar olabilir buradakiler.
<laughs> Burası. Zaten Çubuk 1 barajı Atatürk yaptırdığı için.
Evet. Şurası ışıkların yandığı yer kanal.
Evet, kanal burası. Güzel.
Şimdi kanalın üzerinden geçeceğiz.
Hadi geçelim. Kanalın üzerinden geçelim.
Şu otopark olayını çok iyi yapmışlar ya.
Değil mi? Ara ara parça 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 böyle.
Vallahi ana hiç yani
İnsanları mağdur etmiyorlar.
evet.
Burası sanki o Kartaltepe'den şeyden daha hoş, iyiymiş gibi geldi bana. Hoşuma gitti.
İyi, burası güzel.
Kanal olmasına rağmen o kadar sinek yoktu.
İlaçlamıyorlar diyor da ilaçlıyorlardır ya. Şimdi şu kanaldan geçecektik de şu oraya da gidip gelelim bakalım oraya ne yapmışlar. Orada da bir şeyler var mı? Şöyle yol arabanın gittiği yere bir gidelim şöyle. Buralar çok perişandı ya. Çok güzel yapmışlar ya.
Biraz geç fark ettik ama olsun.
Evet.
Otopark alanları şahane ya.
Hemen şuraya arabanı çekiyorsun. Arabanı çektiğin yerin arkası piknik alanı, kamelyalar.
Ya.
Şeyler, o banklar.
Ya zaten çok sandalyesini taşıyor artık arabada.
Yani evet.
O olmasa bile çeker sandalyeyi oturur ya. Şu karanlıkların arkası insan dolu. Bak boş kamelya.
Daha demin şuradan geçtik biz.
He.
Şöyle direkt gittik.
Otoparkın içine mi dolanacaksın?
Yani şuradan geldiğimiz yoldan çıkalım.
He, geldiğimiz yerden. Orası sanki bu tarafa doğru tek yön müydü? Orada o tarafa doğru muydu?
Ya burada pek tek yön şey karışık burası millet. Şöyle tabii boş bulduğu yere dalıyor.
Kafasına göre takılıyor değil mi?
Ne yapsın adam? Tek yönü mü olur burada ya?
<laughs> Buraya da trafik vermezsin be.
<coughs> Ama şurada iki araba geçemez yan yana.
Değil mi? Küçük yol.
Geçemez. Onun için mecbur tek yön yapmışlar yani. İki araba geçemeyeceği için. <coughs> Yani burada demek ki çok kafa kafaya arabalar gelmiş. Trafik şey almış. Onun için böyle bir trafik işaretleri koymuşlar, kural koymuşlar.
Bak adam da geçiyor oradan.
Bu çıkış mı? Çıkış yapıyorum.
Bak otobüs gelmiş.
Ego otobüsü.
Hı-hı.
447. Evet, bunu da öğrenmiş olduk. Buraya o otobüsüne
Yani buraya otobüsle gelip arkadaşınla gezip şurada bir masada oturup gidebilirsin yani.
çay
Çay, bilmiyorum, çay içilen yerler de vardır ileride ya. İlla ki.
İlla çay içemem vardı ya.
Ha, şurada büfe gibi bir yer var. Orada şurası neymiş? Bakalım mı?
Neresi?
Şurası çay içilen bir yer mi?
Ya ben tutayım.
Dur. Gözlük dağıldı.
Biraz dikmiş ya burası. Onun için.
Yok dikliğinden değil ya. Geri vitesine takmışım yalnız.
Ha.
Bundan şurasını merak ettim de.
Anfa güvenlikmiş.
Anfaymış. Yok arabasız gelsen hani böyle yukarıdaki belediyenin yeri gibi böyle bir çay içilebilecek bir yer var mı diye aşağılarda ona baktım. Ama sanki şuradaki köprünün üzerinden geçerken var gibiydi.
Vardı ya. Ben de gördüm.
Ben öyle bir hatırlıyorum.
Ben de gördüm.
Benim su.
Senin suyun.
Neyse.
Ama burada yazıyor işte.
Çekmeyeyim burası.
Market falan bir şey yazıyor.
Yukarıyı gösteriyor.
Yo, sağ tarafı göster işte. Market vardı şu tarafta diye.
Ha, var market var diyor.
İstediğin yerde oturursun ya burada.
Güzel güzel burası güzel olmuş. Bak şuralarda piknik alanı baksana.
Değil mi? E onu demiyor işte, istediğin yerde oturursun.
Işık var zaten. Işık vuruyor buralara hep.
Evet.
Güzel olmuş. Ağaçlar da zaten kocaman kocaman.
Ya zaten ağaçların böyle büyük oluşu tabii.
İnsan cezbediyor.
Ya orman havasını tamamıyla yaşayabiliyorsun burada. Ya buradan Keçiören 5 kilometre var mı ya? Yok bile yani.
Ne?
Yok.
Geçiyor mi? Dur.
Evet.
Bilmiyorum ki.
5-6 kilometre ancak gidiyor. Dur bakayım merak şuradan sıfırlayacağım şimdi kaç kilometre olduğunu bakacağım.
İnternetten bakarım ya. Haritalardan bakar söylerim sana. Daha gelen var ya. Burası çıkış. Giriş 20 lira. Burada ücret kesiliyor.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Kaça kadar açık burası? 12.
Gece 12'ye kadar açık. Aynen.
12 diyorsa 1-2'yi bulur burası.
Direkt kapatıyorlar sanki ya, ben öyle biliyorum.
Ne, içeride kalanlar ne olacak?
Öyle değil yani, direkt çıkartıyorlar adamları.
Hı.
Arabayı ATV ile gezip çıkartıyorlardır.
Olabilir.
Adam eve gidecek.